Kuran hacı nasıl yapılır? Mikat'tan önce 1. Tırnaklar kesilir. 2. Koltuk altı ve kasık temizlenir. 3. Gusledilir, olmazsa abdest alınır. 4. Erkek ihramla örtünür. Kadın elbisesini çıkarmaz. 5. Baş açık ve ayaklar çıplak olur. Mikat sınırında, ihramın sünneti olarak iki rekat nafile namaz kırılır. Birinci rekatta kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okumak iyidir. Umre ve hac için niyet ve telbiye yapılır. Böylece hem umre hem de hac için ihrama girilmiş olur. İhramdan sonra, ihramdan çıkıncaya kadar İhramlıya yasak olan işlerden sakınılır. Tekbir, tehlil, salavat-ı şerife ve telbiye söylenerek yola devam edilir. Mekke-i Mükerreme'de 1. Gus edip veya abdest alıp harim-i şerife giderek umre tavafı yapılır. 2. Tavaftan sonra iki rekat tavaf namazı kırılır. Birinci rekatta kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okumak iyidir. 3- Zemzem içilir. Üstüne, başına dökmek iyi olur. 4- Safa ile Merve arasında, umrenin sahi yapılır. Böylece umre tamamlanmış olur. Fakat tıraş olunmaz, ihramdan çıkılmaz. Gerekirse, sonra hac için kudum tavafı yapılır. Haccın sahi, kudum tavafından sonra yapılabildiği gibi, nafile bir tavaftan, veya ziyaret tavafından sonra da yapılabilir. 5. İhramlı olarak Mekke'de kalınır. İstenildiği kadar nafile tavaf yapılır. Terviye günü 8 zilhicce Terviye günü mümkün olursa sabah namazı Mekke'de kırınıp Mina'ya çıkılır. Arefe günü sabah namazını müteakip Arafat'a hareket edilir. Arefe günü 9 zilhicce 1. Her fırsatta telbiye, tesbih, tekbir, tehlil ve salavat okunur. Hacılar kendilerine, ana, baba ve bütün Müslümanlara dua ederler. 2. Öğle ve ikindi namazları öğle vaktinde cemi takdimle kırılır. 3. Öğleden sonra vakfe yapılır. 4. Güneş batmadan Arafat'tan ayrılmamalı güneş battıktan sonra akşam namazı kılınmadan Müzdelife'ye hareket edilir. 5. Akşam ve yatsı namazları Müzdelife'de yatsı vaktinde cem-i tehirle kılınır. Gece Müzdelife'de kalınır, şeytan taşlamak için taş toplanır. Bayramın birinci günü, 10 zilhicce. 1. Sabah namazı kılınınca Müzdelife'de Meş'aril Haram'a gidilip, orada vakfe yapılır. 2- Ortalık ağarıp güneş doğmadan minaya hareket edilir. Minada çadıra yerleştikten sonra 1- Akabe cemresine, büyük şeytana yedi taş atılır. 2- Vacip olan şükür kurbanı kesilir. Kurbanlık hayvan bulunmaması veya alınamaması sebebiyle kesemeyeceği söz konusu olursa, zilhiccenin dokuzuna kadar üç gün ve bayramdan sonra yedi gün daha, oruç tutması lazım olur. Hepsi on gün olur. Bu kalan yedi gün orucu, memleketine döndüğünde de tutabilir. 3- Saçlar tamamen kesilir veya kısaltılır, böylece ihramdan çıkılmış olur. Bayramın 2, 3 ve dördüncü günleri 1- Bayramın ilk günü yapılmamışsa, ziyaret tavafı yapılır. Ziyaret tavafını bayramın birinci günü yapmak daha faziletlidir daha önce yapılmamışsa haccın sahi yapılır. Bunlar üçüncü günü güneş batıncaya kadar yapılmalıdır. Yapılmamışsa vacibi zamanında yapmadığı için ceza gerekir. 2. Küçük, orta ve akabe cemrelerine, üç şeytana her gün yedişer taş atılır. Mina'dan dönünce veda tavafı yapılır. Beytullah'a karşı durup zemzem içilir. Yüz ve baş yıkanır. Sonra imkan bulunursa Kâbe-i Şerif'in yüksek eşiği öpülür.